Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kıvılcım ve Ömer cephesinde şu an aşk dolu sahneler devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki de aynı eve yerleşen Kıvılcım ve Ömer'de çıtı, çatırdamalar başladı diyebiliriz. Kıvılcım'ın evde yemek yapması adeta Ömer'in canını sıktı ve tabii ki de bu durum karşısında tepkisini gösteren Ömer'e karşı Kıvılcım da trip attı arkadaşlar. Peki bu evlilik, bu ilişki nereye kadar gider? Zaten boşandılar biliyorsunuz arkadaşlar. Bu ilişki tabii ki de tekrardan ayrılık yolu gözükecek diyebiliriz. Fatih ve Görkem arasında yaşananlar Görkem'i iyice köşeye sıkıştıracak ve adeta Fatih'in canını yakmak için amcasıyla yattığını ilan edecek. Tabii ki de Fatih bu durumu öğrenir öğrenmez amcasına açtığı konuda ve bu durumda da tabii ki de Kıvılcım da olayı öğrenecek. Fatih ve amcası arasında olaylar yaşanacak ve adeta arkadaşlar Kıvılcım ve Ömer ayrılığına doğru sürüklenecek bu ilişki diyebiliriz. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.